Diyelim boyacısın.
Ben boyacıyım, evet.
Boyacı ustasısın.
Severim.
Müşteri geldi sana dedi ki ya Tolga Usta, benim bir evim var beş yüz metrekare ve senin boyamanı istiyorum.
Evet.
Rengi de sana bırakıyorum. Ne renge boyarsın?
Ne renk yaparsan yap.
E, ne renk yaparsan yap dedi.
beş yüz metrekare ise dört yüz metrekare ise fark etmiyor aslında.
Fark et.
Yüksek metrajlarda ise ben bunu gri tonlarında boyarım. Beton tonlarında boyarım.
Gri ama açık gri mi koyu gri mi?
Hayır, yani gri'nin elli tonu.
Beton. <laughs> Bütün tonlara boyayacaksın değil mi?
Bütün tonlarını yapabilirim çünkü
Girişten başladın, açık griden başladın, yatak odasında herhalde en koyu yatak.
tabii daha koyu griye geçebilirim.
Peki tavanları hep beyaz boyuyoruz ya.
Gri, evet.
Niye tavanları beyaz boyuyoruz? Ya tavana tavan boyası yok mu abi beyazdan başka?
Var. Epoksi yapanlar var.
Tavana.
Evet. Çok da güzel oluyor.
Epoksi at, bir de epoksi ayakkabılarıyla o zaman tavanda yürümeleri gerekmez mi?
<laughs> Tabii epoksi ayakkabılarını biliyorsun.
<laughs> Epoksi dökülerek atılan bir şey değil mi?
Çiviyle
Nasıl dökeceğiz tavana? Evi mi çeviriyoruz?
dökülmüyor işte o.
<laughs> Öyle bir durumda.
<laughs> Evet, olabilir. Yani kibrit evler yapıyorduk ya biz. Yani kibriti çevirdiğimiz gibi evi de çevirebiliyoruz.
Hibrit.
Onun teknikleri tabii ki de farklı. Daha çok Rusya'da kullanılıyor bu tavan <laughs> uygulamaları.
Niye soğuk olduğu için.
Ya bilmiyorum, bütçem varsa resim vereyim, onu paylaşırsın şuraya <laughs> diye.
Rusya'da tavan epoksisi nasıl yapılır diye.
<laughs> Aynen. Tavan epoksi uygulaması diye Ukrayna'da var, Rusya'da var, Kazakistan'da var.
O gelsin, onu söyleyelim de arkadaşlar eklesin o fotoğrafı buraya.
Evet, lütfen.
Şuradan gelsin şöyle <laughs> diye.